Etmeyeceğiz, gış yapmayacağız. Nedir bunlar hepsi? Dürüst olacağız yani. Alışverişte. Yani alışveriş nedir? Her alışveriş aklına geldi, ondan olacağız. Müslümanlar hakkında dürüst olacağız. Mesela bir deneye bir kalem satıyorsun. Bu kalem nedir? Bu kalemin püf noktasını ben bilirim, sahibiyim bunu. Ha? Kardeşime verdim bunu, işte derim kardeşim bu kalemde hiçbir ayıp yoktur. Bunun fiyatı budur, ben sana bunu bu kadara veriyorum. Ben ne oldum? Sadıkım bu kardeşten. Ama bu kalemin bir ayıbı var. Mürekkebinde bir ayıp var mesela. Onu o bilmez. Kullandıktan sonra bilir. Böyle en uzmanı getirsem bunu anlamaz. Ben burada ne yaptım? O ayıbı söylemedim. Ha sormadı benden söyleyeyim. Hayır. Sen söyleyeceksin. Söyledim bak bu kalemi satıyorum sana ama bunun bir ayıbı var. Fiyatı da budur. Alıyorsan al, almıyorsan alma. Bu sefer ne oldu ben? İşte gış yapmadım, sadakat gösterdim. İşte bu sadakat göstermek nedir? Önemlidir. Her şeyde A'den Z'ye en küçük alışveriş, en büyük alışverişte ne yapacağız? Sadık olacağız. Gış etmeyeceğiz, aldatmayacağız. Müminleri, Müslümanları hiçbir şekilde. Hatta evlen, evli, evli, evlilikte bile gittin evlenmeye ne ayıbın var söylemen lazım karşı tarafa. Gizlemeyeceksin. Hatta bazı alimler ee, diyorlar ki eğer senin başın sakalın beyaz ise boyamışsan söylemen lazım orada. Yok sonra boyası tökülsün, dökülsün, çıksın her şey ortaya. Ee, yani sadakat her şeyde nedir? Önemlidir. Müminlerden, Müslümanlardan, Allah dostlarıyla, Müslüman toplumuyla ne olmamız lazım? Sadık gibi, sadık olmamız lazım. Ee, bu da nedir? İşte vela'nın gereklerindendir. Sonra ne diyor? Mallarını batıl yere harcamamak, yiyememek. Bu da nedir? İşte bu aldatmaktan da batıl olur. Yani hak yere malı yiyeceksin. Ben sana bir kalem sattım. O kalemin hakkından fazla almışsam senin malını ben batıl yere yedim. Çünkü sana ben hakkından fazla aldım malını. Yani de dolandırılmakla bir Müslümanı bunlar hiçbir zaman Müslümana yakışmaz. Müslüman bu konularda nedir? Sağlamdır, sağlam olması lazım. Dürüsttür, dürüst olması lazım. Ama dürüstlükle az para kazanç gelse ama bereketli olur. Bereketli olan paranın da hayrin görürsün. Ama çok para kazan, bereketsiz kazan, onun faturasını başka yerden çok büyük ödersin ve onun altından, vebali altından e, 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 kalkamazsın. Sadece vebal değil, onun bütün sıkıntısının altından çıkamazsın. Onun için salih insanlar her zaman derdiler ya Rabbi bize veriyorsan az veriyorsan ama bereketli ver. Bizden haramın arasına mağriple meşrik, doğuyla batı gibi mesafe bırak. Doğuyla batı ne kadar mesafedir? İşte dünyanın bir ucuyla o bir ucu. O kadar mesafe bırak. Yani hiç bize haram bulaşmasın. İşte mümin müminin malını hiçbir zaman batıl yere yemez. Bugün de bir artı bir iki her çeşit bunu biliyor. Ama sonuçta ne oluyor? Oluyor. Ha imanı zayıf olan, dini zayıf olan batıl yere yiyebilir. Ama bazen müminler, güçlü imanlılar da batıl yere batıl yere yiyorlar. O da neden geliyor? Direkt bu hala batıldır, ben batıl işliyorum demiyor. Şeytan gelip tevil babından ne yapıyor? İşte bu benim hakkımdır, ben bunu alacaktım. Tevil babından seni o batıla düşürüyor. Onun için dikkat etmemiz lazım. Yine dön dediğimiz gibi her şeyin fıkhını bileceğiz ki şeytana uymayalım. Bu çok önemli meseledir. Sonra ne diyor? Ev bey'i ala bey'ihim. Bu, bunlar, bu konular hepsi bu altıncı mesele hak meseleleri toplumsal meselelerdir. Bunlar aslında ana çizgilerden. Dahası var mı? Var. Dahası da var. Ama bunlar ana çizgi. Bunlardan çok teferruatlar olur. Aslında her birisi bir özel bir ders olabilirdir. Hasta ziyareti, cenaze, iyi bakmak, salam vermek, bunlar her birisi bir derstir. Satış üzerine satış olmaz. Bak fıkıhta haramdır. Satış üzerine satış. Nedir satış üzerine satış? Hı?
Satış üzerine satış ne demek abi?
Ha, tamam da nedir? Bir örnek.
Yani mesela
Hocam bir arabayı satmışsın. Tekrar o aynı arabayı başka birisi pazarlık bitmiş. Tekrar başka birisine satıyorsun bu arabayı.
Evet, o bir surasıdır. Evet, başka var mı surasını bilen?
Fiyat yükseltme.
Yok.
İki kişi ticaret yaparken üçüncü, üçüncü bir kişi daha girmesi.
Evet. Yani kardeşinin e, e, el bey'u ala bey'ihim, yani Müslümanların üzerine bir Müslüman bir alışveriş yapmışsa sen o alışverişe girmeyeceksin. Hiçbir suratla.
Ticareti kızıştı.
Kızıştırmayacak.
Ha?
Ticareti kızıştırmayacaksın.
He. Ticareti kızıştırmak olsun, yani sen gelip detaylı yollardan adama daha teşvikli bir fiyat vermek olsun vesaire. Bunlar nedir? Caiz değil. Bugün de bunu en iyi anlayan biziz. Neden? Çünkü bin bir, tam bin bir yolu var. Satış üzerine satışın. Nedir? Mümin sözünde sadık olması lazım. Yani bir deneye dediği gibi Muhammed kardeşim, ben bu arabayı sattım bir deneye. Sonradan o birisi geldi dedi bana e, ben sana yüz lira daha fazla veririm, bunu bana ver. Tamam ben sana verdim. Ona dedim kusura bakma ben vazgeçtim. Anlatabildim mi? Bu bir suretidir. Vedai vesaire bir, bin bir çeşit sureti var bunun. Satış üzerine satış yapılmaz. Ne satan he? Ne alan. Mesela Muhammed kardeş Ahmet kardeşe bir şey satmış. Ben gittim Muhammed kardeşe dedim ya sen bu Ahmet'e sattın, bu Ahmet'e iyi yerde kullanmaz bunu, sen gel bana sat. Ben işte bunu bak davette kullanıyorum desem bile olmaz. Anlatabildim mi? İşte bu nedir? Bu caiz değil. Bu neyi bozar? Çünkü Çin nefreti yaratır. Toplumda onun için Allah Teala bütün şeytanın kapılarını ne yapmış? Kapatmıştır. Şeytanın kapılarını kapattıktan dolayı he, biz bunları yerine getirmemiz lazım. Ondan sonrasında ne diyor? Kardeşinin e, ne demiş orada? E, nişanı e, evlenme teklifini
Evlenme teklif ettiği kadına evlenme teklif ettiği kadına evlenme teklifinde bulunmamak.
he, yani hutba dedikleri Arapçada nişanlamak. Yani mesela bir tane evlenme teklif etti nedir? Nişanladır demektir. Yani bir, bir kardeşin senin gitti bir kıza talip oldu. Hatta alimler diyorlar ki o talip oldu. Sen gidip o mesela dediler bir hafta sonra cevap vereceğiz sana. O da baktı bir hafta zaman var. Bu arada gitti araya girdi. Aynen kıza talip oldu. Baş, baş fazla teşviklerden. Bu nedir? Haramdır. Caiz değil. Neden? Nefreti, kini, şeytanı kapısını aralamaktır, açmaktır bazen. İşte bunlar nedir? Caiz değil. Bu mümin hakiki ben vela yapıyorum Allah rızası için diyen bunları kullanmaması lazım. Çünkü bunlar toplumda büyük fitneler açar. Allah Subhanahu Teala fitne kapılarını hepsini kapamıştır. Onun için bunlara, bunları yapmamamız lazım. Hiçbir şekilde, hiçbir detayıyla. Baktın, he, ben bir kız istiyorum. Gideceğim de niyetimde var gidip onun babasından yani ailesinden isteyeyim. Benden önce bir kardeşim erken davrandı gitti. Onun haberi yoktur. Gitti istedi.
La havle ve la kuvvete illa billah diyeceğim. Başka ne diyebilirim? Bekleyeceğim. Eğer orada anlaştılar, tamam kızı verdiler, ben artık oyunda yokum. Ha o bir haftada ben ne yapacağım? Hiçbir şey bilintirmeyeceğim. Bir hafta sonra benim o bir kardeşim, arkadaşıma dediler tamam biz sana kızı vermiyoruz, uygun değil filan. Bitti iş. O zaman ben gidip talip olabilirim. Yani o kadar hassastır. Şimdi böyle yerde hem senin bu amelden imanın artar. Allah sen hayatına, ömrüne, bütün ameline bereket salar. Hem de o kardeş bilse sen böyle bekledin ne der? Seni gözünde büyütür, sever. Eğer bilse sen tersini şey yapıyordun, oradan ne olur? Şeytan giriş yapar. En son olarak da e, hicret. Nedir hicret? Yani e, küs, e, hicrete
Terk etmek, ayrı tutmak, uzaklaşmak.
te,